Pika Labs Model 2'nin yeni versiyonunu 2.1'i duyurdu ve bu videoda modeli diğer video oluşturma araçlarıyla karşılaştırıp ne kadar iyi olduğunu inceleyeceğim. Yeni modelin bir demo videosunu paylaştılar ve üzerine tıklarsanız doldurabileceğiniz bu erken erişim formunu görebilirsiniz. Ben de doldurdum ve yeni modeli erken test etme erişimim var. Burada yapay zeka odaklı video oluşturmada yeni bir dönem yazıyor. Yani zaten çok iyi bir model olan Pika 2.0'ın başarısından yola çıkarak bu kuyudaki yenilikleri öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Burada en son model 2.1'e sahip olduğumuzu görebiliyoruz ve basit bir şeyle başlayalım. İkinci versiyondan bu şablonu kullanacağım ama yeni model 2.1 ile oluşturacağım. Verdiğimiz istem, gri bir takım elbise giymiş bir evcil hayvan, lüks bir business class uçağı koltuğunda oturuyor. Sonuç başarılı, şık giyinmiş bir evcil hayvan ve pençesinde bir kadeh şampanya tutuyor. Şu detay önemli. Kadehi bir insan eliyle değil, pençesiyle tutuyor. Bu gerçekten iyi. Çoğu diğer araç bunu tam oluşturamıyor. Pika'yı en iyi video oluşturma araçlarıyla öne çıkaran bu sahne birleştirme özelliğine sahip. Ve bu yeni modelde bir karakterin vücudundaki hareketleri geliştirdiler. Bu özellikle bir video oluşturalım. Mr. Beast ve kendimden bir resim yükleyeceğim ve arka planda bir YouTube stüdyosu ekleyeceğim. Ve işte bu, şimdi en iyi YouTuber ile bir videom var. Ve bu araçla artık istediğiniz yerde, istediğiniz kişiyle bir videonuzu oluşturabilirsiniz. Sadece farklı insanlarla değil, istediğiniz herhangi bir şeyle videolar oluşturabilirsiniz. Burada tekrar kendimin bir resmini ve boynuzlu bir zebranın resmini yükleyeceğim. İstediğiniz videoyu elde etmek için promptta yapay zekaya ne istediğinizi söylediğinizden emin olun. Promptta kişinin zebraya bindiğini yazdım. Ve sonuç bu. Karakterin yüzü tam olarak bana benzemiyor ama komutu gayet iyi anladı. Karakter tutarlılığını da geliştirseler çok iyi olur. Burada Trump'ın çocukluğunu Beyaz Saray'da başkan olarak gösteren bir video oluşturmaya çalıştım ve bu sonuca ulaştım. Sonra kendi kendime dedim ki, abi bu yapay zeka, ben de Cumhurbaşkanı olabilirim ve aynı promptu kullanarak bu sefer kendi resmimi yükledim ve artık ABD Cumhurbaşkanı benim. Pek resmi durmuyor diye farklı bir prompt denedim ve kendime takım elbise ekleyip bu videoyu oluşturdum. Umarım başım belaya girmez. Kendinizin veya istediğiniz herhangi birinin yüksek kaliteli sinematik sahnesini oluşturmak istiyorsanız, o zaman Pika sizin için doğru araçtır. Burada tekrar kendime ait bir görüntü yükledim ve promptta gece vakti vintage, yeşil bir arabaya yaslanan şık bir bireyin yer aldığı sinematik bir video sahnesi yazdım. Ve şu kaliteye bakın. Kendimi bir film yıldızı gibi hissediyorum.
Bu videodaki her ayrıntı mükemmel. Tabii ki sonuç denediğiniz her videoda aynı kalitede olmayacak. Örneğin burada Avengers Endgame sahnesini kopyalamaya çalıştım ama pek iyi bir sonuç alamadım. Yeniden oluşturmayı denedim, bu sefer de bir tık daha iyi bir sonuç aldım ama yine de beklentimi karşılamadı. Ayrıca burada Game of Thrones filminden bir sahne kopyasını oluşturmaya çalıştım ve birkaç kez denedikten sonra bile sonuç beklentimi karşılamadı. Bu yüzden bir videodan en iyi sonucu almak için farklı promptlarla birkaç kez denemeniz gerekir ve bazen de bunun gibi ilk denemede en iyi sonucu elde edersiniz. Dediğimiz gibi Pika, karakter hareketleri üzerinde hassas kontrol sağlayan bazı iyileştirmeler yaptı. Şimdi bu iyileştirmenin ne kadar iyi olduğunu görelim. Sokakta yürüyen bir adamın videosunu oluşturmaya çalıştığımda iyi bir sonuç elde ettim. Adam ilerledikçe arka plan tutarlı kalıyor, bu etkileyici ama karakterin koştuğu ve binaların çok fazla hareketle çöktüğü bir video oluşturmaya çalıştığımda sorunlar artmaya başladı. Arka plan o kadar kötü değil ama karakterin vücudunu ve yüzünü görebiliyorsunuz, deforme olmaya başlıyor. Yeniden oluşturmaya çalıştığımda karakterin yüzü biraz düzeldi ama vücut hareketleri daha da kötüleşti. Yine burada bir savaş alanında koşan bir askerin videosunu oluşturmaya çalıştım ve videoyu Hailuo AI ile oluşturduğum videoyla karşılaştırsak gerçekten kötü bir sonuç. Aradaki farkı açıkça görebilirsiniz. Beni yanlış anlamayın, Pika ile harika videolar oluşturabilirsiniz ama hareketli bir sahne olduğunda değil. Sonra hem Pika hem de Hailuo AI ile modern bir ofiste çalışırken bir videomu da denedim ve sonuç bu. Yine yan yana karşılaştırdığımızda Hailuo AI'den gelen sonucu daha çok beğendim ama Pika da harika bir iş çıkardı. Sonra yine bu iki araçla dağda yürürken bir videomu da denedim ve yan yana sonuç bu. Dürüst olmak gerekirse bu sefer Pika'nın sonucunu daha çok beğendim, daha iyi bir görünümü var. Beni tüm bu videolarda görmekten sıkılmış olabileceğinizi düşündüm. Bu yüzden arkasında bir goblin ordusu olan bir goblinin videosunu oluşturmaya çalıştım ve sonuç ikisiyle de gayet başarılı oldu. Hangisinin daha iyi olduğuna siz karar verin, yorumlara yazın. Sinematik sahneler oluşturmaya gelince bu araçların ikisi de harika bir iş çıkarıyor. Sinematik bir sahne oluşturmak tamamen promptun kalitesine bağlı. Promptunuz iyi ise video harika olacak. Benim için Pika'nın avantajı, farklı yerlerde herhangi biriyle farklı videolar oluşturabilmeniz veya bunun gibi bazı muhteşem sahnelerde ana karakter olarak kendi videolarınızı oluşturabilmeniz. Video bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İçeriği faydalı bulduğunuzu umuyorum. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen gelecek içerikler için kanalımıza abone olun. Desteğinizi takdir ediyor ve sizi bir sonraki videomuzda görmeyi dört gözle bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.